Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmetcan Kökçü. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomuzda motorumuza tank pad seti aldık arkadaşlar. E, gri rengine, bu rengine özel, mat silver'a özel bir tank pad seti sipariş ettim. O tank pad seti sizlerle birlikte yapıştıracağım. Şimdi izleyelim ve görelim. Redline Grafik'ten tank pad seti sipariş ettik. Setimizde şunlar mevcut. Bir adet gidon için, bir adet depo kapağı üstü için, bir adet ee, gövde için, şurası için şöyle, birer adet de şu sağ sol için. Ama bu Redline Grafiğe bir dipnotum var. Yani ben bunu geçen hafta sipariş ettim. Yaklaşık geleli üç dört gün sonra geldi. Hafta sonuna doğru geldi. Ben de işte bugün video çekmeye fırsat buldum. Pek vaktim olmadığı için bunu geri iade edecektim. Şundan dolayı bir hatasını söylüyorum Redline Grafiğin. Tamam, ürün güzel gözüküyor da bak bunda R yirmi beş, R yirmi beş, R üç, bunlar da R üç. Benim motorum R yirmi beş. Ben bunu sipariş ederken ee, atıyorum N on bir nokta com, hepsi burada nokta com, bütün mecralarda sizin sipariş edebileceğimiz yer olduğu için ben oradan baktım, oraya koyduğunuz görsel R yirmi beşe göre, benim motorum da R yirmi beşe göre. Yani Türkiye'de R üç diye bir motor yok zaten Yamaha'nın. Ee, yurt dışı modeli R üç modeli. Yani R yirmi beşin yurt dışı modeli R üçtür. Yani ben bütün hepsi set söylemişken iki tanesi R yirmi beş, iki tanesi R üç. Yani bu saçma geldi bana ama ben bunu geri iade etmem lazım normal şartlarda ama uğraşmak istemedim pek. Neden uğraşmak istemedim? Şimdi göndereceğim kargoya. üç gün kargo göndermesi gitmesi sürecek. üç gün gelmesi sürecek falan filan. Bu bir haftaya mal olacak bana. Yani benim de pek vaktim olmadığı için şey yapmadım ama Redline Grafiğe bu konuda olumsuzum yani. Ama bakayım, deneyeceğiz, inşallah güzel olur. Şimdi sizlerle birlikte yapıştıracağım. Ee, şey yapmama gerek yok. Bak şimdi toparlayacağım burayı. Şurayı bir güzelce sileyim önce ben. Yapışacağı için. Hemen şunu alayım. Şununla başlayayım yapıştırmaya. Nereden başlayayım önce? Şundan başlayayım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda M T yirmi beş videomuzda yüz like'ı bekliyorum. yüz like geldiği takdirde ikisinin karşılaştırma videosunu atacağım. Onun da dipnotunu düşmek isterim. Bakalım inşallah güzel yapıştırırız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Tam ortalıyorum burayı. Orta oldu değil mi sence? Şöyle. Tam üstüne mi getireyim? Birazcık şey oluyor değil mi? Ortalamam lazım bunu. Şöyle. Tam.
Aynen işte.
Ya Allah bismillah.
Bence oldu. Bence başarılı. Zaten bunlar tek seferlik gibi. Bir daha bir yapıp çıkartırsam naneyi yemedim mi olur? Naneyi yer. Şimdi gelelim buraya. Koyuyorum sana. İyi değil mi? Yani ilk defa zaten ilk deneyim. Motora ben bu motora hiç modifiye yapmadım. Bir önceki motorlarıma da jant şeridi çekmiştim ama videosunu çekmemiştim onu. Başka bir şeyim olmadı yani. Modifikasyon uygulamam olmadı motorlarıma. Ama buna yapmak istedim. Hadi oğlum. Güzel mi? İyi bence.
Güzel. İyi iyi.
Burada açıklıklar kaldı lan.
Harbi.
Bak şunun etrafında şeyler var. İnşallah o çıkar. İleride çıkmaz. Şimdi gidon şeyine geçelim. Beni burası zorlar. Burası da zorlayabilir. Ama ortalaması sıkıntı. İnşallah. Evet. Çok ince olduğu için çok sıkıntı ha. Bak bak inceliğe bak, çıkmıyor lan.
Kopartmalar sökerken.
Abi koparsa Redline grafikten bir tane de isteriz ha. Gönderin yani, ne yapacak? Çok ince yapmışlar baksana abi. Ben ben var ya, şunu yapıştıramasam mahvolurum ya.
Heh, tam ortala şey o çizgileri. Öyle ortalarsan denk gelir zaten.
İyi mi?
İyi güzel, devam et.
Hadi oğlum. Hadi beni kırma. Biraz daha kaydırmamız gerekiyor sanki.
Kaydır ince zaten ha.
Bak burası taşıyor oğlum. Hadi be oğlum hadi. Beni çok sıkıntıya sokuyor böyle işler. Ha bunu nasıl düzgün yapıştırabiliriz ki ya? Çok sıkıntı aga böyle şeyler.
Bas bas.
Abi orası. Biraz rüzgar sesi olabilir arkadaşlar. Üstümde ee, mikrofon yok. Onun için inşallah sesim güzel çıkar. Sizlere de mahcup olmayız. Güzel durdu mu?
Gayet güzel oldu. Şöyle bakalım.
Ya Allah bismillah diyorum. Hepsini güzelce bastırayım da bir daha çıkmasın. Redline Graph. Bakın kaliteni göreceğiz abi. Arkadaşlar güzel iş çıkartmışsınız ama R yirmi beş yazılı olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü motor bir R yirmi beş motor olduğu için. Yani ben rengine özel olsun diye gittim. Bu rengi sipariş ettim. Mavisi de vardı, şey de vardı. Yani şu an sizden tek şikayetim o. Umarım bu videoyu izlersiniz, görürsünüz. Ee, D M'den konuşuruz detayları. Eğer görürseniz bana yazarsınız. Ben de size orada bizzat iletirim yani şikayetimi. Yanlış anlamayın. Ürünün kalitesi güzel gözüküyor. Ben sizin şeyinizi kötülemiyorum yani. Firmanızı. Asla öyle bir niyetim yok. Ama ee, ben de bir çalışan olarak da en güzel şekilde yapmaya çalışırız işlerimiz. Çünkü bu yani değiş ürün iade etme sebebidir yani. Fiyatı da yüz elli T L. Yani umarım olur. Parasının hakkını verir ya. Ver bakayım. Yanları yapıştırayım. Zorunu en sona saklayalım değil mi Mesut?
Aynen.
Motor sesleri de geliyor. Ya bugün yasak olmasa gazlardım ya. Şu taraf değil mi bu? Böyle mi oldu lan? <laughs> Tersine yapıştırmıyor gibi. Ya Allah bismillah. Şey gibi. Balık gibi ama. Şurayı ize alaraktan yapıştıracağım. İyi mi böyle?
Yapıştı. Şuna göre
Oldu gibi sanki değil mi?
Oldu oldu.
Şöyle yapıyorum.
Önce alt kısmı
Önce alt kısmı oturtuyoruz.
Ortalıyoruz. Yapıştıra yapıştıra gitsek daha iyi tavsiye ederim. Şöyle. Yavaştan yavaştan, inceden inceden. Oldu, güzel, gayet güzel oturduğunu inanıyorum şu an oturduğuna. Değil mi Yusuf?
Evet.
Tam ortalandı şu an.
Öbür tarafa göre yapıştır ha. Aynı olsun yani.
Aynı gibi. Bak yok seninki. Aynı zaten. Şöyle yapıştıra yapıştıra gitsek daha iyi olur. Şöyle şu. Aynen, şimdi daha nizami oldu değil mi? Ha?
Evet.
Ya zaten bu şeyler bir hizası olmadığı için ne kadar senin kapasitene kalmış yani.
Evet.
Ama absürt bir farklılık yok. Benim gördüğüm kadarıyla. Bekliyorum.
Hadi.
Evet arkadaşlar, son parçamız göbek. Buradaki iki tane et, fabrika çıkışlı etiketi söktük. Bunu yapıştıracağız. Bu şekilde bir taktik uygulayacağız. Buraya gel. Burada uygulayacağımız taktik bu şekilde. Önce bir yapışkanın üzerindeki kağıda hizasını tutturup çıkartmak. Şu şekil çıkarttıktan sonra sıyırdık. Hizası tutması amacıyla bunu buraya yapıştıracağız. Yapıştırıyorum.
Yapıştır.
Hadi bakalım, inşallah tam ortasını bulmuştur.
Bir daha sökersen işe yarar. İyi olmaz. Tamam, ellemene gerek yok, direkt yapıştır.
Bura kaydı. Oldu mu?
Oldu oldu. Oldu, tamam, yapıştır. Tamam, bırak. Güzelce bastır.
Evet arkadaşlar. İnşallah bakalım final yapıyoruz.
En kötü ihtimal sökeriz ya, değil mi? Bize Redline Grafik bir daha gönderir herhalde. Sökersek gönderir mi? Sormak lazım. Gönderir misin Redline Grafik? Bak, reklamını yapıyorum sürekli her fırsatta. Ama bir daha gönderirsen R yirmi beşli gönder. R üçlü gönderme. Onu da deneriz. Senin ürünlerinin videolarını çekebiliriz. Arkadaşlar böyle sponsorluklar gönderebilirsiniz bana. Geçen bir sponsorluk mesajı geldi. Adam şey yapayım diyor. Kart vizit. Kart vizit benim işime yaramaz. Motorla ilgili bir sponsorluk gelirse ufak sponsorluk bile olsa kabul ederim arkadaşlar. Maksat iş görülsün. İşime yarayan bir şey olması lazım.
Sök.
Allah bismillah. Haydi bakalım. Güzel oldu mu?
Yapıyorsun bu işi.
Yapıyoruz bu sporu değil mi? Tam ortalanda ha.
Evet.
Abi burayı da öyle yapsaydık ya. İkinci parçası da şeydi değil mi?
Evet. Bir tanesi daha öyle.
Ama yine yine tam hizasında vurdum.
Ama biz aslında aynı.
Neyse arkadaşlar, finali yaptık. Bir motorun etrafını gezsin.
I'm trying to touch the states this time. twenty twenty-one. Yeah, show 'em I can still rap though.
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending.
Plan grafik ürünler gayet güzel. Ama dediğim gibi tek eksi noktası bu R üç yazısı. Onun haricinde ürün kalitesi gayet başarılı. Umarım bu video işinize yarar. Sizi bilgilendirmek bakımından ben de sizle birlikte yaptım ilk defa ve oldu. Herkes alıp güzel bir şekilde yapıştırabilir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.